Bekle bakayım. Tamam. Orada dur. Geldim. Seni bedava götüreceğiz işte ya. Vallahi yaranılmıyor ha.
Ya bu niye zıplamıyor ya?
Şuna bir binelim bakalım.
Bunlar...
Üstünü açabiliyor muyum? Ha, bir dakika açıl bakayım. Bak benim bu araçta normalde üst kapama yoktu. Oldu artık. Senin aa yanıyor.
T-Rex uçan kuş var.
Evet şöyle bir
Onun var ya canı yok.
Yanına baksana Ersin abi.
sudan bir geçeyim. Efendim?
Bir mermi. Cana baksana.
Harbi ha. Hocam dengede mi tutuyorsun T-Rex'i?
Ya var ya hain insanlar hep kafasına vurdu hayvan ya. <laughs>
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni güncelleme geldi. 12'de mi gelir, 3'te mi gelir, 5'te mi gelir derken saat oldu 5.30-6. Ve güncelleme geldi. Dinozor Diyarı güncellemesi geldi arkadaşlar, değil mi? İsmi öyleydi herhalde. Aynen, Dinozor Diyarı. Arkadaşlar onun dışında PUBG Partner ünvanımız gitti. Yerine ne geldi? Üstün fenomen ve elit fenomen geldi. Burada bir değişiklik var. Onun dışında zaten oyundaki değişiklikleri göreceksiniz. Araç geldi. Üstü kapanan hızlı Miramar araçlarımız vardı. Miradolar. Onlar geldi arkadaşlar. Ve gireceğiz, bir bakacağız. Şimdiden like'ları atmayı unutmayalım ama. Ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. O çana da bir tıklayın. Hadi bakalım. İyi seyirler. Tamam, ben ortaya çökeyim mi?
Ben
Çok çökmeyeyim.
<laughs>
Bomba koydular.
Al. Beyler burada burada. Helal. Helal. Kadir solun. Bir kit basacağım, geleceğim.
Benim yanımda iki var beyler.
Bak abi.
Bir kit basıyorum. Bekleyin.
Önümde 3 kişi var.
Sıkıntı yok.
İçeride abi.
Abi kolay gelsin.
Eyvallah.
Lan
Abi önümde.
Atladım. Helal.
Çalıyorlar kili. Hayır.
Beyler.
Arkadaş solda.
Ya la, toplama şunları. Bir dakika, o bir daha baksın bir. Vuracağım.
5000 arka önünde arka arka.
Tamam.
dur altına galiba.
Info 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 info.
Abi 5000 arka yapıyordum.
Oradan biri mi geliyor?
Önünde iki, ay evet, iki kişi herhalde abi.
8 diyor. Abi arkandayım ben senin, oynayabilirsin.
Lan yine bak tab mı açılmıyor, neyse ya.
Thank you.
Oyna abi önden.
Oynayayım önden hemen de öyle mi değil mi? Hainsin.
Helal abi.
Beyler dikkat.
8 diyor.
Hala aynen.
7.
Adam kaçıyor.
Ya botçuklar falan beyler.
Ersin abi gel.
Vurun botçukları.
Ersin abi gelmen lazım.
Geliyorum.
Ha ora gerçek mi lan?
Abi vuruyorlar botları.
Aa. Hocam bu gerçek galiba.
Ben de bir yerde.
Bir canı var abi burada. Vurdu botları.
Enemies ahead!
Canı bir.
Nerede o ya?
Şunun arkasında. Çıkartacağım abi. Bekle, bomba atıyorum.
Enemies ahead!
Tamam yapıştır.
Çıkması lazım. Soldan çıkma.
Helal.
Çıkmadı.
<laughs>
Bu kadar süresiz attım.
Ya, hain ya. Kaç tane bot vurdu ya var ya.
Harbi mi ya? Ulan buraya var ya tek
Evet.
2-3 tane bot oldu abi burada.
başına evet bir kişi atlamıştı. Ah. Beyler yıkıyor, yıkıyor burayı.
Ersin biri var ha burada.
5.
Adam var abi herhalde bak. Şunun üstünde adam var.
Ha üstümüze üstümüze hani.
Watch out!
Aa silahlı mı geliyor?
Bilmiyorum ki.
5 tane bombam var ha.
Şu molotof atayım sana şu an.
Ah. Ah, T-Rex çıkmış. Kardeşim. Araç mı geldi? Aa helal.
Ben bunu oyun başı da vurmuşum abi. Hakkıyla tekrar gelmiş.
Aynen aynen izlemeye geldi şurayı. Ah be kardeşim.
Abi diğer yere gidelim. AWM verdi mi?
Yok M24 verdi. Aa AMR verdi ama. Bir dakika. Tamam bu kardeşimiz kendisi çıkıyormuş zaten ya. Ben de bir duvarını yıkarız falan çıkar diye düşünüyordum. Hadi gidelim o zaman. Diğerini de alalım mı? Bir tane daha var ya T-Rex.
Olabilir, gidelim, hatta orada adam vardır bu arada Ersin erkenlerse geçeriz onları.
Aynen aynen değil mi? Oo bak bu arada beyler. Bakış açısına bakar mısınız?
Lan düştüm.
Aha! Gördünüz mü adamı?
Abi Raptor'la gelmişler.
Watch out!
Gördük abi, evet.
Raptor'a biner mi o?
Ağaç arkasında.
Ağacın arkası galiba ya.
Bir atacak abi, çıkacak.
Buradan görünmüyor ya.
Abi bilip gidecekler abi.
Bakayım. Beyler. Gidiyoruz.
Canı bir.
Hain insanlar bırakın. Bırakın Raptorları. Hadi abi. Bindiler mi? Aa binmiş.
Orada.
Lan ne oluyor?
Bu neye ezdik biz ya?
Ben anlamadım. Raptor'u ezdik galiba ya beyler.
Takıldı. Abi keşke Raptor olsaydı.
Ersin 3x bıraktım buraya.
Hocam.
Evde adam var abi, haberin
Ersin
Ya ah be.
olsun.
Kardeşim bir daha bak ya.
Allah.
Beyler bir baksanıza.
Çantayı çıkamadım ben.
Arkandayım abi ben senin.
Göstermiyor. Ha?
Ay kafamı. Molotof attım abi oraya.
Abi yukarıda botçuklar var haberin
Lan nasıl?
Bot vuruyor abi.
Ya hain. Ve bas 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 bas, şunu alalım şuradan.
Help!
Lan buradaki adammış.
Arkandayım abi.
Lan.
Gerçek adam mı?
Aynen bir tane bot vurdum. Gerçek adam var yukarıda. Yere yatmış.
Hmm.
Bak.
Ha bak.
Sizi yukarıda. Aa, bitirdi mi?
Ersin abi burada.
Enemies ahead!
İnfo baksana abi.
Aa, hain boçuklardan biri. Ufuk durumlar ne kardeşim?
Ben oraya geleceğim de mesafe var da.
Ufuk öldü dersin. Bu burada bir yerde yatıyor ya.
Camber mi?
Tepedeydi aynen.
Hı hı.
T-Rex'in oradaydı.
Geliyoruz o zaman.
Silah yok ya, yeni düşmüş.
Abi kanca falan yok mu ya?
Lootlamazsa silah yok.
Ya biraz da eksiklik var aslında modda.
Ana bu senin kill miydi galiba?
Yeah. <laughs>
<laughs> Gelin beyler. Gel hocam. Kuş bakışı bakacağım ben ona şimdi. Aa, önünde önünde.
Şurada bir yerdeydi ya.
Abi abi.
Ha.
Hain ya.
Tamamdır. Evet. Gidebiliriz hocam. Buyurun, buyurun efendim.
Şuradan mermi alayım. Ufuk geldi mi sen?
Okey.
Yeah.
Çocuk adam. Bak buraya.
Son 100 metre.
Ha, Ufuk loot'una bak istersen o zaman. Birazcık seni şöyle T-Rex turuna çıkarayım. Keyfin gelsin. Ah be, Query ve Stalber gitti ha. Ya oğlum Raptorları her şeyi ezdik burada, şuraya bak ya.
Evet öbür. Aa, bak şeyi almışlar herhalde. Ersin öbür.
Diğerini mi?
Bak mesela Godzilla görünmüyor haritada kafa.
Godzilla değil abi o.
Ha, T-Rex. Almışlar demek ki ya.
Hmm.
Abi benim taba açmıyor bu sefer. Sadece taba
Benim demin
Evet evet.
açmıyor abi.
açtı. Şimdi tekrar açmıyor.
Beni de açmıyor şu an.
Halledeceğiz abi, sıkıntı yok. Oyunu halledeceğiz.
Ha, okey o zaman. Kardeş bize bir yırtıcı kuş, bir tane de neydi diğeri ya?
Erkenci kuş.
<laughs>
Güvercin abi.
Lan diğerinin adı neydi? Raptor.
Raptor diğeri de.
Aynen Raptor, Raptor. Bir tane Raptor lazım bize. İki tane de böyle gezek. Nereye gitti bu araç acaba ya?
Arabanın markası neydi abi? Solda bir şey var sanki.
Üstü açık bir UAZ olması gerekmekte.
Bu arada normal araç hızında gidiyor. 119'u gördüm az önce. Yokuş aşağı bir 140'ı var bunun.
Turbo basıyor abi ama.
Hocam bak şu an deparı atıyorum.
Kardeşim olsun. Sonuçta gidiyoruz. Bak 110, aa 19 ton.
Yukarıdan aşağı 125 yaparım.
<laughs> Kaç motor?
Birini mi gördüm? Evet gördüm.
O zaman biz oraları gezelim ha.
Depar.
Ha bunu ezdin o zaman.
Ha işte Uaz kafa atmış abi.
Şunu bir ezeyim de keyfi gelsin.
Üstü açık.
Hop.
<laughs>
Hadi bakalım.
Bir de araba.
<laughs> Aa önümüzde. Aa bunlar burada burada.
Aa aynen solda abi.
Uy bu ne?
Lan Raptor'la gelmiş beyler.
Abi bak kurtarma falan var.
Şu hemen önümüzde bak, gördün mü?
Enemies ahead!
Mermi bitmiyor.
Helal.
Ersin şurada bir tane bot var,
Ersin abi bot geldi.
Enemies ahead.
onu vursana.
Nerede o? Ha. Tamam.
Seçeceğiz mi ya hayvanlara?
Beyler bir tane alabilirsiniz ha.
Ben çok abi.
Uçan dinozor.
E nasıl alacağız abi?
Kardeş bunun ismi yok mu ya?
Get in the car.
Git yanına. De ki nasılsın? Bak şurada da raptor var ha.
<laughs> Ya kötülerse abi?
Get in the car.
Raptor fazla var ha beyler.
Drop düşüyor.
Raptor çek.
Abi iki kişi alıyor mu bu?
Alır da gerek yok bence. <laughs> Raptor'a binebilirsiniz.
Ben seninle geliyorum abi.
Gel.
Ersin şurada bir tane AFK mı bu?
Serkan.
Lan dinozormuş efendim.
Gel gel. Ha şu AFK'ya mı?
Hani Ezdi'nin kili geldi mi?
<laughs> Aa!
Ben dinozormuş o.
Ne yiyor lan o? Hocam?
Bana adam sandım ha. <laughs>
Aa. Aa! Ulan bu evcilleşti mi?
Aha.
Kendine gel, kendine gel.
Ersin abi şurada AWM var ha.
Enemies ahead.
Ya drop attı drop'un içinde.
Bende AMR var şimdilik. Sıkıntı yok. No problem.
Evcilleş bakayım.
Abi kükreyince var ya oyun çok kasıyor.
Oyun kasıyor mu?
Ya bu nasıl komik ya.
Kükreyince çok kasıyor.
<laughs> Ha çok güzel hayvanlar ya. Nerede?
Adama bak.
Uçan nerede? Serkan?
Uçan ufuktaydı.
Ufuk gel hele gel. Aldı gitti. Geziyor şu an ha bedava.
Aa bu var ya. Ersin bu hızlı gitmiyor ha. Bu bakayım 70 70 gidiyor.
Ha.
73, 74, 75,
Ha.
Abi LS kasıyorum da drop'a geldim.
80.
Ha çok güzel ya bu da. Dur bakayım.
90 oldu.
Oo Kadir.
Oo.
Bekle Kadir. Oraya çıkacağım. Bekle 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 bekle.
Bekliyorum abi.
90 basıyormuş bu Ersin.
Sen bittin lan Kadir.
Yok abi.
Deli Kadir ulan.
O var ya bunun bir bacağı bir ayak tırnağı etmeyiz.
<laughs> Hocam. Bak bak Kadir'in yanına zıplayacağım bak izle.
Efendim?
<laughs>
Tamam izliyorum.
Aa görev varmış.
Hop.
Start diyor.
Lan olmadı mı ya?
Peki abi essem ne olur?
Ölüyor ölüyor denedik. <laughs> Ölüyor.
<laughs>
Kadir al bu senin olsun gel.
Dedim abi.
Ya bu senin. Ya Ufuk gel hele Ufuk.
Abi kutu görev var.
Selam geldi.
Kutu görev yapıyorum şu an.
Lan ne? Aa şeyden dairelerin içinden mi geçiyorsun?
Ya.
Ha.
Oha abi at gibi.
Hadi gidelim. Gidelim biz de o tarafa doğru. Aa gördüm.
O çok yedi bu arada.
Abi.
O çok yedi.
Onu ezeceğim hocam iyi izle.
Kestim önünü.
Abi T-Rex geliyor Ersin abi.
Watch out.
La T-Rex mi?
F2 attım aynen. Serkan abi kovalıyor.
Ortalık karıştı arkadaşlar. Bir dakika.
Beni nasıl kovaladı? Ben onu çok vurdum
Burada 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 18
Watch out.
ha Ersin'e.
kişi.
Depar atmam lazım,
Tam da adam.
Ersin abi o daha hızlı ha.
yetişemeyeceğim.
Bak geldiler geldiler.
Watch out.
Ha.
Önünüzde arkanızda abi.
Aa bizi mi kovalıyor? Adam indi.
Uy Ersin büyük T-Rex geldi.
Ay abi ay.
La Kadir.
Ayın ayağını sıkıyor.
Ulan hayat.
Canavarın ayağını
Hocam durum ne?
Çok sıktım onlara, canları az.
Abi herhalde ölüyorum.
Hayır.
Thank you.
Baygın var orada bir tane.
Oha lan. Ha baygını gördüm.
Ha baygına
Çatıdaydı.
Yedi bir tane.
götürüyor.
Çatıda onu...
Daha çatıya çıkmadın mı? Ha hadi koş koş. Hocam durum ne?
Ersin abi hayır hayır.
Ben en sağdayım. Uzağım ama aracım yok.
Allah. Heh.
Çok iyi.
Kadir dışarıda duvarda oynarsan görürüm seni.
Tamam tamam canları az zaten. Helal.
Bir kaldı abi.
Tamam finish finish. Onların dinozora da çökeriz.
Helal be abi.
Bir bot var abi Ersin abi.
Enemies ahead!
Hain boçuk. Evet kardeşim. Dinozorunuza ama yanıyor. Oha.
Abi Serkan abi taradı ya ölümüne.
Beyler.
Onları dinozorunu değil de adamlara sıktım, dinozor gitmiş oldu.
Hocam dinozoru öldürmüşsün hocam. <laughs>
Ya normalde dinozor
Ya senin kuş nerede Serkan
Abi.
severiz değil mi?
hocam ya?
Ya benim erkenci kuşum
Hayvan haklarına,
Ha
galiba.
hayvan haklarına.
Ufuk gel buraya Ufuk. Ufuk al beni gel.
Abi nasıl alayım seni?
Sen biliyorsun.
İki kişi bilmiyor mu? Ha şu mu?
Ha aynen.
İki tane şimdi abi çiçeğimiz var.
Bakayım. Mavi yanacak mı? Ha tamam şu an içerideyim.
Geldim.
Hayır. Lan yakalayamadı.
Aha alamadım abi.
<laughs> Bir daha yakala bakayım. Bir daha dene.
Sen orada sıkamazsın ama abi sen al bence.
Şimdi biraz süreyim ya.
Dur. Evet. Yüksel bakayım. Ufuk dur orada.
Niye almadı o?
Dur orada Ufuk. Zıpladım ya. Lan olmadı. Ufuk. Neredesin?
Buradayım abi.
Ya sen bittin Ufuk. Ha hocamız seni ezecek.
Lan ne oluyor?
Ufuk bekle orada. Geliyorum. Lan etrafta kimse var mı?
Ben adam arıyorum.
Ha yok kimse. Ufuk hazır mısın?
Abi bugün tutacağım mı? <laughs>
Bekle bakayım. Tamam orada dur. Geldim. Seni bedava götüreceğiz işte ya. Vallahi yaranılmıyor ha.
Peki abi bu niye zıplamıyor ya?
Hangisi?
T-Rex.
Ya o kütlesinden dolayı yani bence de zıplamaz çok büyük.
Bu zıplasa harita havaya kalkar böyle abi. Evler havaya uçar.
Büyük ihtimal ondan zıplamıyordur o da ya.
<laughs>
Herhalde ben de kurtulacağım ama rakipler de kurtul demeyecek herhalde yakalarsak.
Ufuk. Bak. Aa belki de. Ama yo şey botu yakaladınız ya. O bırakıyor.
Abi o bot ya.
Bot da olmuyor mu diyor.
Ha, rakip de olmaz bence.
Oo şunlara bak, iki tane T-Rex almışız. Geziyoruz. Bu ne ya?
Benim T-Rex'im var ya, ağır yolda ya.
Aha.
Çok kan kaybediyor.
Ne oldu?
Şu şey değil mi hızlı? Ah be.
Abi dumanlı ama.
Abi buraya Luna Park gibi bir şeyler yapmışlar.
Ne oldu Miramar'dan sonra?
Bunlar ne ki?
Seni ben bir bırakayım da Şuna bir binelim bakalım.
Bunlar
Üstünü açabiliyor muyum? Ha, bir dakika açıl bakayım. Bak benim bu araçta normalde üst kapama yoktu. Oldu artık.
Abi adamlar var 4 kişi oha.
Allah. Gel gel.
4 kişi mi?
Burada balkonda.
Abi bir de desen vardı herhalde. Ne?
Desen.
Resmi.
Ay sağda var.
Ufuk. Bekle geliyor.
Ne? Kadir Fury de mi?
<laughs>
Aynen abi.
Heh.
Sağda da başka ekip var.
Sağın infosu var mı sende?
Ufuk senle böyle gezeceğiz ha.
Peki.
Sağın infosu.
Beyler info atın size kill getireyim ya.
Olaya.
Lan çok şey yapmayın ha.
Abi beni vurmasınlar.
Hak kalmadı, hak kalmadı ha.
Burada abi.
Hocam.
Aha, tamam. Yok oynamıyoruz, gerideyiz ya.
Ona dikkat edelim.
Şurada abi.
Ay benim
Senin işaret ha tamam gözüktü. Ne oldu hocam?
Ben T-Rex'e geri gidiyorum.
T-Rex küçük ağaca takıldı ya. Bunun canı ağaç istiyor galiba.
Aa. Biz aslında Raptor alalım mı Ufuk?
Olabilir abi, fark etmez.
Senin Raptor'u atayım ben.
Serkan abi görürsün aslında oradan bak şu kayadan.
Enemies ahead!
Allah Allah, görünmüyor.
Nasıl görünmüyor?
Ufuk burada bir yerde bir tane Raptor olacaktı ya.
Ha gördüm.
Aracı alabilirim ya abi yoksa.
Gördüm şimdi Kadir.
Kalmamış herhalde ya. Raptor kalmamış. Çok taze bitmiş kardeşim. Evet.
Adamlar DBS oynuyor. Hain.
Şuradan bir başlayalım. Ufuk sen buraya mı geçmeye çalışıyordun kardeşim ya? Öyle basit şeyler yapıyorsun.
Kadir mantarda kimse var mı acaba?
Ben bunu yaptım, kutu verdim.
Aa, sandık alacağım.
Mantar mı?
Oo, sandık geliyor Ufuk.
Ufuk.
Ben yaptığım için gözükmüyor ama.
Ha.
Ufuk geliyor geliyor.
Nerede?
Ne geliyor abi?
Biz de geliyoruz.
Lan bu dinozor kendi kendine kükrüyor ha.
Ha hocam arada.
Benimki de abi.
Oy abi burada 25 kişi var.
Watch out!
Harbi mi?
<laughs>
Bir dakika buraya geçmem lazım.
Abi beni öyle vurmasınlar. Bayılmak istemem.
Yok abi 50 kişi.
<laughs>
Ben sudan gideyim o zaman şuradan.
Tamam. Sen sudan geçebiliyorsun ya. Geçsene hocam onu.
Onları geçeyim suya gireyim.
Atlıyorum. Hop.
Hop.
Bekle bekle hocam. Hocam geçme geçme geçme. Dur geçme hocam.
Bekliyorum. Geçiyorum.
Lan.
Yoldan koş ya, vuracağım mı onu?
Nerede göremedim onu da.
Marked a location.
F2 attım.
Aa. Lan boçuk mu?
Abi hayır beni tarıyorlar.
Onu indireceğim. Rahat ol. Hadi kardeşim. Bir baygın verin bayım.
Hayır.
Neyse. Hocam dinozor nerede?
Heh.
Su mu içiyor?
Oy bir canı var.
Benim dinozor yıkıldı.
Su mu içiyor?
Dinozor çok uzak.
Aa, araç mı? Araç geliyor.
Araba abi hızlı.
Baygın abi.
Mantar durdu.
Yapma be. Hadi kardeşim bir göster. Lan boost'a basamadım bak var ya.
Abi sen buradan çık bence.
Değil mi?
<laughs>
Ben gidiyorum.
O tek mi? Tekse bakacağım ona.
Aa üstüne konabiliyor muyum? Öldü mü o?
Yok baygın.
Yok yok vurmadım.
Serkan var mı bomban?
Heh tamam. İndim adamın üstüne.
Var attım bir tane de.
İki tane vurdum da abi.
Tamam. Ben bir buz basacağım ya. O da canını basıyor. Bas kardeşim. Beyler bir yaklaşalım mı? Şu kardeşimize.
Buraya gelsene.
Ya da bir tane
Serkan abi.
Aa bomba mı atıyor?
bomba attım.
Bir baygın daha. Öldü burası. Temiz abi buralar.
Oo sana böyle güdümlü atarım ha.
Arkada seni düşman sandım bir an. <laughs>
Lan böyle al.
<laughs>
Ha molotof falan var istersen. Fırlat.
Serkan abi Ersin abinin yanına gidiyor.
Bum.
Tamam.
Buna var ya T-Rex'i öldüreceksin aslında. T-Rex'i.
<laughs>
Ya benim T-Rex'e çok sıktılar ya.
Canı görünmüyor ama gider.
Kardeşim.
Benim dinozor dertli.
<laughs>
Adam geride ya.
Nerede Ersin? Alan dışı mı?
Orada mantarda.
Bir
Allah adamı kafasına
Oo,
saniye abi.
çarptı.
Ersin yapıştırdın mı o topu?
Adamı kafasına çarptı bir dakika.
Abi gel gel.
Üçledim abi, ne olacak?
Basıyorum.
Serkan abi bombalar sıkıyor.
Hain yerini biliyordum senin. Ha neyse. Hocam T-Rex'e bir binebilir miyim ya?
Heh.
Senin aa yanıyor.
T-Rex uçan kuş var.
Evet şöyle bir
Onun var ya canı yok.
Yanına baksana Ersin abi.
sudan bir geçeyim. Efendim?
Bir mermi. Cana baksana.
Harbi ha. Hocam dengede mi tutuyorsun T-Rex'i?
Ya var ya hain insanlar hep kafasına vurdu hayvan ya. <laughs>
<laughs> Aa T-Rex'e kıymışlar ya.
Ersin burada adam.
Marked a location.
Nasıl?
BP.
Mantarı da burada.
Aa.
Marked a location.
Bu bot mu?
Bak bakayım bana. Ya boç yok mu?
Oo yok yok. Gerçek adam. Gerçek adam gerçek adam.
Gerçek miydi bu? Ha.
Yok yok bot bot.
Tamam. Son bir. Aa evdekilere ne oldu ya?
Onlar GG.
Hepsini vurduk.
Ha vurdunuz mu? Tamam. Aa T-Rex çok tehlikelisin. Çok tehlikelisin. Biraz araç patlatayım ya. Keyfimiz gelsin ha.
Son bir. Adamlar ve tepeleri görünmüyor.
Şöyle. Şimdi bu zaten duman atıyor. Bu direkt patlar diye düşünüyorum. Bum.
Bom. Bizim araba patlattım ya.
Burada bir oğaz var. Boğaza bir şey oldu mu? Oldu. İkinci geçişimde patlar o.
Dur abi çıkartayım.
Aynen.
Ha içerideki, ha o dışarıdan mı?
Buggy'yi bence tek atacağım buggy'yi.
Bence tek atmaz abi.
Öyle mi? Ya minnacık buggy aslında tek atmamız lazım ama.
Bence atmaz.
Bakalım bir. Bum. Olmadı.
Yok abi atmaz.
Aa, ona da ikiymiş.
<laughs>
Ersin adam şurada olabilir mi ya?
Marked a location.
Şuraya baksana bir.
Bu kardeşimiz acaba nerede?
Ha burada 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 bak bak
Get in the
Nerede?
bak bak.
car.
Info?
Sağımız.
Lan o ses ha.
F2 atmıyor bak burada.
Enemies ahead.
Ha bak orada abi.
Ne yapıyor?
<laughs> Ben burada yokum.
<laughs>
Kendini yok sanıyor abi. Bekle saniye.
Dur lan bir kükreyeyim. Bir beklesene, kükreyeyim onu.
Selamünaleyküm. Abi.
Bekle kükreyeceğim.
Lan adama bak dibine kesmiyor bana sıkıyor. Abi ölüyorum.
Sık abi savaş onunla.
Lan niye kükremiyor hadi? Bu kadar mıydı kükreme? Kardeşim gel buraya.
Lan çekil lan, çekil lan.
Adam sıkmıyor.
Lan.
Abi bunu bence alalım ikiye.
Oğlum niye ezilmiyor bu?
Hak etti bence.
<laughs> Kaçtım, topuk yaptım.
Bir dakika buraya gel. Beni tarasa patlayacağım ha.
Vurmuyor abi bu.
O zaman ezdim onu.
Öleceksin.
<laughs> Güzel güzel. Mod iyi ya. İyi, hoşdur hoşdur. Güzel, beğendim. Bir tane de AMR mermi kaldı.
Victory belongs to us.
16 kill çıkmış. Totalde kaç kill çıktı ya beyler?
Bayağı çıktı abi araba.
Evet, aspirim rank mı geliyor, ne oluyor? Beyler 32 37 kill yapmışız ya.
Oo.
Temiz, güzel. Siz de modu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.